Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kitap önerisi, yani bir kitap okuyacağım size arkadaşlar. İlk videom, çok heyecanlıyım. Çok lafa geçmeden kitabımızın adını yapalım. Kitabımız, kitabımızın adı Cesur ile Zeki. Kitabımızı bir psikolog yazmış. Sinem Kaya Özçelik diye bir psikolog. Çok güzel bir kitap. Ben çok güzel bir ders çıkardım. Bakalım siz de bu kitaptan ne ders çıkaracaksınız? Kanalımda e, kitapları tam okumayacağım. Anlatacağım. Söyleyeyim size. Başka kitaplar da olacak. Bir sürü kitap serisi yapacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar videomuza. Kitabımızın adı Cesur ve Zeki. Cesur ve Zeki ikiz kardeşler. Birbirlerine o kadar çok benziyorlar ki ilk bakışta ayırt edilmeleri neredeyse olanaksız. Ama dış görünüş seni yanıltmasın. Cesur adı gibi cesur, girişken, heyecanlı ve neşelidir. Zeki ise tam tersi. İçine kapalık, sessiz ve utangaç. Ve laf aramızda biraz da korkak. Evet, çok korkaktır kendisi. Bunu göreceksiniz. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Zeki bir de okulun düzenlediği doğada yaşam becerileri gezisi ile uğraşmak zorunda. Aklına bin bir çeşit senaryo var. Fırtınalar, seller ve vahşi hayvanlar. Cesur için neyse bu gezi tam bir fırsat. O, do o doğada geçireceği günleri ve öğreneceği yeni şeyleri iple çekiyor. Heyecanla havalara uçuyor. Çok seviniyor. Şimdi Zeki'yi önemli bir görev bekliyor. Kardeşi Cesur'u mutlu etmek için geziye katılmak. Ama bunu için çok daha önemli bir şeye başa çıkması gerekecek. Korkuyla. Ne dersin? Zeki korkuların üstünden gidip macera dolu okul gezisine katılabilecek mi? Arkadaşlar kitabımızın arka bölümünü okudum. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi Cesur ve Zeki ikiz kardeş. Şimdi ilk önce hikayemizin başında e, hikaye başlarken kitabın en başında Cesur ve Zeki kavga ediyor. Gideceğiz gitmeyeceğiz diye. Zeki biraz korkak olduğu için gitmek istemiyor. Ama Cesur da çok istiyor. Çok kavga ediyorlar arkadaşlar ilk önce. E, kavga ettikten sonra Cesur üzülüyor falan, işte ağlıyor. Sonra Zeki diyor ki kardeşimi üzdüm. Bence gidebilirim diyor. Bir şey olmaz diyor. Gidiyor bütün cesaretini toplayıp. Sonra bir gün kamptayken, yani okul oraya gidiyorlar. Kampın ilk gününde Cesur bir gece uyanıyor ve bütün arkadaşlarını kayboluyor. Yani çadırda hiçbir arkadaşı bulunmuyor.
Arkadaşlar biraz merak edin diye söylüyorum. Orada çadırdaki arkadaşlarını, öğretmenlerini, abisini, yani Zeki, Zeki çadırın içinde kalıyor. Arkadaşları, öğretmenleri, Cesur, kardeşi hepsi kayboluyor. Ve Cesur'un nasıl onları bulduğunu biraz merak edin. Kitabı alın okuyun. Bir şartla biraz ilerlersek böyle oluyor. Söylerim. Şimdi devam edelim. Cesur onlarla buluşuyor. Sonra annelerine falan gidiyorlar. Cesur artık hiçbir şeyden korkmamaya başlıyor. Ve çok değişik maceralar geçiriyor. Bu öğretmenleri, arkadaşlarını ararken gece ormanda yalnız başına kalıyor. Hayvanlar, vahşi hayvanlar görüyor. Kitabı almanızı öneririm ben size. Çok güzel bir kitaptı. Çok güzel ders çıkardım ben. Sınırlı yaş falan yok yani. Güzel bir kitap. Monera yayınlarından arkadaşlar. Monera. İnternet araştırın çıkar. Çizen Elif Sakallı. Hmm. Hmm, bakalım. Artı sekiz, artı dokuz, artı on. Şurada belli işaretler var arkadaşlar. Bakın. Artı var şurada. Burada da bir sürü işaret var. Anlamadım. Artı bir sürü yaş galiba. Ee, internette ne kadardır bilmiyorum. Yani bütçe işine karışmayalım. İnternette de alabilirsiniz. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Ee, eğer seveceğiniz bir kitapsa, şu an okudum. Çok heyecanlı, macera dolu bir kitap. Şöyle göstereyim. Bakın. Zeki'nin kim, Cesur'un kim olduğunu bence anlayabiliyorsunuz buradan. Çok kolay anlaşılıyor. Tabii ki de bu Cesur, bu da Zeki. Bu Cesur, bu Zeki. Arkadaşlar kitabımız bugünlük bitti. Bugünlük kitap serimiz gitti. Ama bunun bir sürü kitaplar var. Mesela e, biraz geliştiğimde, biraz sonra, yani belli günler sonunda Harry Potter serisinin kitaplarını anlatmaya başlayacağım. Şu an bende Harry Potter'ın bütün kitapları var. Ama hepsini okumadım henüz. Ama size onların <laughs> hepsini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii anlatabilirsem inşallah. Biraz zor iş. <laughs> Çok fazla mesela bazı sayfalar çok uzun ve karışık. Nerin nerede olduğu. Mesela birinciyi çok iyi hatırlıyorum ben. Şu an altıncıdayım. Şu an o konulara çok girmeyelim. O seriye başladığımızda konuşuruz o konuları. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer kitabı beğendiyseniz ve e, kanalımızı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek kitap serisi için de, yeni gelecek kitap serisinin serisinden haberi almak için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yazın. Yorumlarınızın hepsini cevaplayacağım. Güzel yorum gelirse de kalpleyeceğim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.